Değerli araştırmacılar, en önemli konuya geldik aslında. Son dersimize kaldı ama bu son dersimizde de çok kapsamlı bilgilerle karşınızda kalacağız. Sıkılmazsınız umarım. NVivo'da kodlamalarımızı gerçekleştirdik. altmış altı tane makale, tartışmalı konularla ilgili olarak altmış altı tane makale indirdim. Kendi anabilim dalımla ilgili olarak. Siz de kendi anabilim dalınızla ilgili ve yakında yakın olan bir anabilim dalı da olabilir. Kendi anabilim dalınızda olabilir ve anabilim dalınızda çalıştığınız konuyla ilgili makalelerinizi indirip kodlama sürecini gerçekleştireceksiniz. Kodlama sürecini gerçekleştirdikten sonra karşınıza benim gibi bir tablo çıkacak. Ben burada tabloyu NVivo'dan ana kodlarımı, çocuk kodlarımı ve aynı zamanda bebek kodlarımı ne yaptım? Hepsini tek tek burada e, sizin önünüze sunabilmek için, okunabilir sunabilmek için e, NVivo'dan çektim ve buraya aktardım. E, bu şekilde bakın bu birler bir, iki, üç, dört tane ana koda ulaştım. Bu ana kodların altında, her birinin altında e, çocuk kodlarım vardı. Birin altında da çocuk kodlarım vardı. İkinin altında da çocuk kodlarım var. Zaten onları ayrıntılı olarak verdim. Üçün altında da çocuk kodlarım vardı. Dördün altında da çocuk kodlarım vardı. İkinci konu üzerine yoğunlaştım. Tartışmalı konular ve öğretmenler üzerine bir ana kod oluşturmuştum. Bu ana kodun altında da iki tane çocuk kod ortaya çıktı NVivo'da. Ee, öğretmen rolleri ve bu e, yetisiyle ilgili bir e, çocuk kodumuz ortaya çıktı. İkincisi de öğretmenlerin ideolojileri ve tartışmalı konuları olmak üzere iki tane çocuk kod ortaya çıktı. Yani bu iki nokta bir ve iki nokta iki, ikinin altında bulunan bir e, çocuk kod. Özellikle baktım, öğretmen rolleri ile ilgili olarak bazı araştırma önerileri sunulmuş. Öğretmenleri, öğretmenlerin tartışmalı konularda tartışma başlatma yetisi ve tartışmayı nasıl başlattıkları. Öğretmenler tartışmalı konuları işte işlerken bu tartışmayı nasıl yönettikleri, sınıf yönetimi nasıl yaptıklarına yönelik literatürde boşluk olduğunu ve bu konunun çalışılması gerektiği. iki bin yirmi ile iki bin yirmi üç yılındaki araştırmalar genellikle yoğunlaştığım araştırmalardı. Ee, iki bin son olarak da tartışmayı yönlendirme ve sonuca ulaştırma yetisi ve öğretmenlerin etki düzeyi olmak üzere üç farklı gap yakaladım öğretmen rolleriyle ve yetisiyle ilgili olarak. Art, alt bir çocuk kodda ise öğretmen ideolojileri noktasından hareket edilmesi literatürde çok sıklıkla ifade edilmiş. Yani öğretmenlerin tartışmalı konuları işlerken tartışmalı konu nedir diye sorarsanız şu. Her toplumda tartışmalı konular var. Tarihten kaynaklanan, kültürel, kültürden kaynaklanan tartışmalı konular var. E, bu tartışmalı konulardan Türk bağlamında ele almak gerekirse mesela ikinci Abdülhamit dönemi gibi düşünebilirsiniz. Bu dönem tartışmalı konu ya da Şeyh Said isyanı ya da başka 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 konular ele alınabilir. Sonuç olarak toplumun herhangi bir konuda tartışma yaşadığı, mutabık olmadığı konulara biz tartışmalı konuları olarak ifade ediyoruz. Her toplumda var neredeyse.
Özellikle bu kodun sıklıkla tekrar ettiğini, bu öğretmen ideolojilerin çalışılması gerektiğini, öğretmenler kendi tartışmalı konularını ele alırken ideolojilerini ne, nasıl yansıttıklarını, yansıtıyorlar mı? Yansıtıyorlarsa neden yansıtıyorlar? Yansıtıyorlarsa ne zaman yansıtıyorlar? Gibi farklı farklı çalışmalarda özellikle bu kodun, bu bebek kodun çok tekrar ettiğini gördüm. Özellikle nasıl yansıttıkları ile ilgili tartışma var. Ayrıca bir kodu tartışmalı konuları işlerken kültür nasıl etkili oluyor? Tartışmalı konuları işlerken farklı e, demografik ya da kişisel özelliklere sahip e, öğretmenlerin tartışmalı konuları işleme misyonları, yapıları nasıl değişiklik arz ediyor? Çalışılması gerektiği önerilmiş iki bin yirmi iki yılındaki bir makalede. Öğretmenin bulunduğu ortam, yaşadığı, görev yaptığı yer bunları nasıl etkiliyor? Tartışmalı konuları işlerken ideolojileri yansıtma düzeyleri ya da yansı-, nasıl yansıttıkları ya da neden yansıttıklarını nasıl etkiliyor gibi konular ortaya çıkmış. Burada bir yoğunluk olduğunu gördüm. Literatürde boşluk olduğunu gördüm. Ve şöyle bir gap yakaladım. Dikkat ederseniz gap'i de şöyle şunların tamamını birleştirdim. Ve birleştirdikten sonra da şöyle bir amaç cümlesi yakaladım. Öğretmenler tartışmalı konuları neden öğretmenler tartışmalı konuları konularda ideolojilerini ya, neden, ne zaman ve nasıl yansıtıyor? Çok aşamalı karma desen örneği şeklinde bir araştırma planladım. Karma desene yönelmemin temel nedenlerinden bir tanesi şuydu. Ee, özellikle Science ve Social Science Citation Index'i dergilerde yayınlanma olasılığının çok yüksek olmasından dolayı ve yeni bir yöntem bilim hareketi olmasından dolayı özellikle yöneldim. Birleştirdim. Araştırmada şunu amaçlıyorum. Öğrenciler hem nicel veri toplayacağım hem de nitel veri toplayacağım. Nicel veri öğretmenleri ta, bir evrenden çekilen örnekleme tartışmalı konuları yansıtıyor musunuz? Yansıtıp yansıtmadıklarına yönelik bir anket verisi, anket e, ve anketin devamında da öğretmenlerin kişisel özelliklerini, ideolojilerini, yaşlarını, cinsiyetlerini ve diğer özelliklerini toplamaya yönelik bir e, nicel veri toplama aracı kullanacağım. Öğretmen aynı zamanda bu öğretmenlerden topladığım nicel verileri analiz ettikten sonra da yansıtıyorum diyen öğretmenleri, yansıtıyorum diyen öğretmenlerden hangi konularda yansıttıklarını ve ne zaman yansıttıklarını, neden yansıttıklarından ilgili olarak görüşeceğim. Sınıflarında gözlemler gerçekleştireceğim. Öğretmenlerden gelen dönütler doğrultusunda ne zaman yansıtıyor, neden yansıtıyor, yansıttı, eğer gözlem esasında yansıtıyorsa, yansıtmıyorum diyorsa, gözlemde yansıtıyorsa, neden gözlem esnasında bulduğum veriden hareketle neden yansıtıyorsunuz? Yans- ideolojiniz neden bu kadar etkili oldu ya da nasıl etkili oldu?
Aynı zamanda gözlemler esnasında nasıl yansıttığını da veriler toplayarak hem nicel verileri farklı değişkenler açısından hangi öğretmenlerin, hangi ideolojilere sahip öğretmenlerin tartışmalı konularda ideolojilere yansıttığını, hangi özelliklere sahip öğretmenlerin daha çok yansıttığını, neden yansıttıklarını, nasıl yansıttıklarını ve ne zaman yansıttıklarına yönelik çok boyutlu bir bakış açısı sunmak arzuladım. Ve bu arzudan dolayı da dikkat ederseniz birden fazla gap buldum. Bu gapleri de birden entegre ettim, birbirine entegre ettim ve araştırmanın amacını ortaya çıkardım. Araştırmanın amacını ortaya çıkarttıktan sonra Araştırmanın amacını ortaya çıktık, çıkardıktan sonra geldim. Hemen açalım beraberce. Şimdi amacımız buraya aldım. Şimdi peki bu gap benim e, akademik yazmada bunu nasıl kullanacağım? Yapacağınız işleme başlamadan önce bir makalenin en önemli bölümlerinden bir tanesi giriş bölümü. Ee, şahsıma göre en önemli bölüm abstract bölümü S S I dergilerde. Çünkü abstract bölümünde eğer etkili şekilde bir abstract yazmışsanız ve bu abstract bölümünde araş, gap'i nereden bulduğunuzu, gap'i ve araştırmanın amacını çok iyi şekilde ifade ettiyseniz, başlıkla birlikte çok iyi şekilde ifade ettiyseniz editörü geçmeniz çok hızlı olacaktır ve hakemlerden geçmeniz çok hızlı olacaktır. Şunu unutmayın, editörler sizin makalenizin tam metnini okumaz, okumaya da zaman bulmaz. Özellikle özet bölümünden hareket eder. Özette bir şey yakalarsa tutar ne yapar? Özellikle giriş bölümüne gelir. Ve giriş bölümünde giriş cümlelerinizi okumak yerine bir makalenin giriş bölümünde bulunan eksiklik ve amaç dediğimiz bir makalenin özet bölümü beş bölümden oluşuyor. Eksikliklerin, literatürdeki eksikliğin yani gap'in ve araştırmanın amacının olduğu bölümü ayrıntılı şekilde okur ve bundan hareketle de ne yapar? Editör, editör hakeme gönderme süreçlerini başlatır. Bu nedenle çok çok önemli. Şimdi bundan hareketle ben bazı e, unsurlara değineceğim. Değineceğim unsurlar şu. Bizim giriş bölümü. Tabi abstract bölümünün nasıl yazılacağını burada anlatmayacağım. Çünkü abstract bölümünü yazabilmemiz için sonuç bölümüne de ihtiyacımız var. Ama ben gap'in nereye entegre edeceğini burada kısaca konuşmam gerekiyor. Bir giriş bölümü temelde kıymetli hocam beş tane aşamadan oluşuyor. Birinci paragraf dediğimiz bir paragraftan oluşan, en fazla bir paragraftan oluşan açılış, açılış paragrafı. İkinci en az iki paragraftan ve iki daha fazla iki ya da daha fazla paragraftan oluşan problem durumu paragrafları. Üçüncü paragraf dediğimiz eksiklikler modeli ya da literatürdeki eksikliklerin ne olduğunu ifade eden model. İşte zaten gap'imizi burada yazıyoruz. Bu gap'ten hareketle dördüncü paragraf dediğimiz araştırmanın amacı paragrafı ve beşinci paragraf dediğimiz araştırmanın önemi, kimi ne katkı sağlayacağını sunulduğu önem paragrafı olmak üzere beş tane ana paragraftan oluşur. Tabi beş tane ana bölümden oluşur. Tabi bazı bazen şu paragraf ikili, üç, şurası ikili, üçlü olabilir. Şurası ikili, üçlü olabilir. Bunlar paragraf sayısı artabilir. Bölüm olarak düşünebilirsiniz.
Bir de genel olarak kıymetli hocalarım bir giriş bölümü genel olarak böyle bu şekilde ifade edilir ama aslında biz şurada bir e, giriş bölümünde aynı zamanda teorik çerçeve, teorik tartışma dediğimiz bir bölüm daha olmak zorunda. Şart değil, illa koymak zorunda değilsiniz ama koyarsanız çok önemli, çok önemli bir adım olur. Burada da kıymetli hocalarım geçmişte yapılmış araştırmaları tartışmıyorsunuz. Geçmişte yapılan araştırmaları söylemiyorsunuz. Geçmişte yapılan araştırmaların bulunduğu yer problem durumu. Burada e, ele aldığınız araştırma konusuyla literatürdeki herhangi bir teori veya teorileri, kuram ya da kuramları, e, kanun ya da kanunları sizin araştırma araştırmada ele aldığınız konuyla ilişkilendirerek tartıştığınız bir bölüm. Zaten bu e, teorik çerçeve ve problem durumunda yaptığınız atıflar, incelemeler sizin makalenizde e, sonuç bölümünüzü yazmanızda çok büyük katkı sunacak bölümler. Çok önemli unsurlar. Çünkü sonuç bölümünü yazarken bulduğunuz herhangi bir bulguyu, sonucu e, yine e, kuramsal çerçevedeki yazdıklarınız ve, ve daha önce yapılmış çalışmalarla hareketle tartışmanız gerekecektir. Burası önemli bir bölüm. Peki giriş bölümünü yazarken neye dikkat edeceğiz? Öncelikle birinci olması gereken noktalardan bir tanesi açılış dediğimiz paragrafı. Açılış paragrafında açılış paragrafı dediğimiz yerde ilk başta neyi yazıyoruz? Birinci cümlemizi yazıyoruz. Temelde, temelde birinci cümlemizi yazarken kendi cümlelerimizi kullanıyoruz ve atıf yapmıyoruz. Nuh Nebi'ye de gitmiyoruz. Çok eskiye de gitmiyoruz. Mesela tartışmalı konuları ele alıyorsunuz. Tartışmalı konular ve ideolojileri tak diye girme, girmeyip yavaştan ilk girişlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani konuya hemen balıklamasına da girmiyoruz. Ya da konunun çok uzağında olan eğitim, eğitimin amacı gibi kavramlarla da girmiyoruz. Yani Nuh Nebi'ye de gitmiyoruz. Buraya dikkat ediyoruz. Birinci olarak yazdığımız ilk cümle açılış cümlesi. Açılış cümlesini yazdıktan sonra tartışmalı konular dünyanın her yerinde eğitim öğretim sürecini etkileyen temel konular arasında yer almaktadır. Şunu unutmamak gerekiyor. Kopyalama yapmak mecburiyetindesiniz S S C I makalelerde. Burada kullandığınız tartışmalı konular birinci cümle, kelime öbeği. Eğitim öğretim süreci ikinci cümle öbeği. Dünyanın dünyada üçüncü öbek. Temel konu e, dördüncü öbek. Diğer cümleye başlarken kıymetli hocalarım diğer cümleye başladığınız andan itibaren de bu cümle öbeklerinden herhangi bir tanesini kullanıp diğer cümleyi bundan ilişkilendirmeniz gerekiyor. Yani kendinden önceki geçen bir sonraki buradaki bu cümle kendinden önceki bir cümlenin devamı olmak mecburiyetinde. Onların bağlaçlarıyla, kelimeleriyle devam etmek mecburiyetinde. Bu akademik yazmanın temel özelliğidir. Biz buna kopyalama diyoruz. Bir kilim gibi dokumak misyonunu düşünebilirsiniz. Aynen bir kilim gibi dokumak. Şunu unutmayalım. S S C I makalelerde, Science Citation makalelerde hiçbir zaman paragraf bazlı atıf yapılmaz. Yani koskoca bir paragrafı yapıp bir atıf yapılmaz. Her bir satırı yazdıktan sonra tekli atıf da genellikle yapılmaz. Yani şu kadar bir yeri yazdıktan sonra şöyle şu şekilde genellikle demir şeklinde demir şek, virgül iki bin on dört şeklinde yazıp Bu şekilde bırakılmaz. Genellikle en az birden fazla atıf yapılır ve satır bazlı atıf yapılır. Satır bazlı atıf yapacaksınız. Birden fazla atıf yapacaksınız. Noktalı virgül, en azından bunu gerçekleştirmeniz gerekir. Birden fazla atıfı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ne demek istediğimi anladınız zannediyorum. Şunu da unutmamak gerekiyor. Şu, şurayı da vurgu yapmamız gerekiyor. E, bu, buranın, buranın tamamında biz ondan fazla atıfı görmek isteriz. Literatür noktasında. Şunu da unutmamak gerekiyor son olarak. Ve her yaptığınız atıf aslında ya da her kullandığınız cümleyi kendi cümlelerinizden ifade edip özetlemeniz gerekir. Doğrudan cümleleri almak yerine kendi cümlelerinizle özetleyip atıf yapmak gerekiyor. Özetleme stratejisini aynı zamanda e, paraphrasing stratejisini intihalden uzak durmak için, intihal yapmamak için bu stratejileri takip ediyoruz. Şunu unutmamak gerekiyor. Genellikle ta, bu bizim e, giriş açılış paragrafı dediğimiz paragrafta kıymetli hocalarım ne yapacaksınız? En önemli unsurlardan bir tanesi şu. Genellikle biz e, tanım, betimleme yaptığımız, yani bu tartışmalı konular nedir? Nasıl tanımlanıyor? Ne söyleniyor? Bunları anlatacaksınız. İlerideki para paragrafta problem durumunu ifade etmeden önce kişi tartışmalı konunun bir paragrafta ne olduğunu, ne anlama geldiğini, nasıl tanımlandığını, nasıl betimlendiğini anlamak mecburiyetinde. Burayı bitirdikten sonra kıymetli hocalarım geleceksiniz, problem durumunu yazmaya başlayacaksınız. Burada problem durumu yazmak demek tutup da araştırmaları tek tek sıralamak demek değil. Bu şu araştırmayı yapmış, şu sonuca ulaşmış. Bu şu araştırmayı yapmış, şu sonuca ulaşmış gibi değil. Tutacaksınız. Aynı kapsam altında. Mesela öğretmenlerle ilgili yapılmış araştırmaları bir yerde. Öğrencilerle ilgili yapılmış araştırmaları bir yerde. Velilerle ilgili araş- yapılmış araştırmaları başka bir yerde sunacaksınız. Yani satırlar arasında bir öğretmene, bir öğrenciye, bir şuraya buraya atlamayacağız. Yani özetlemek gerekirse kıymetli hocalarım, yapacağımız işlem şu. Bir bütünlük halinde sunacağız. Ee, burada öğretmenlerle ilgili olan yapılan araştırmaların olduğunu farz edelim. Ama bu satırda dahi öğretmenlerle e, burada öğretmenlerin olumsuz etkilerini bir arada burada sunup olumlu etkileri varsa olumlu etkilerini de bir arada sunacağız. Yani bir bütünlük olarak sunacağız. Aynen kategorileştirilmiş bir mantıkla sunacağız. Mümkün olduğu kadar problem durumunda kıymetli hocalarım aynı sonuçları bulmuş çalışmaları, aynı sonuçlara, bulgulara ulaşmış çalışmaları aa, tek seferde kısa şekilde e, ifade edip çoklu atıf yapmanın yoluna gideceğiz. Bir araştırmanın sonucuyla başka bir araştırmanın sonucu arasında benzerlik varsa ya da farklılık varsa özellikle bu farklılıkları, çatışmaları mümkün olduğu kadar vurgulayacağız. Yani literatürü nasıl taradıysak literatürdeki etkili tarama stratejilerimizi açık ve net olarak burada ifade etmemiz gerekecek. İşte burada var olan literatürün tamamını söylememiz gerekiyor. Bizim için çok kıymetli. Var olan literatürün tamamını buradan söyledikten sonra şimdi Literatürün tamamını madem burada tamamen söyledik, yapmamız gereken nokta eksikliği ifade etmek. İşte bu eksikliği ifade etmek bizim için nereden geliyor? Şuradan geliyor. Madem şuradan ne yapmıştık? Kodlama yapmıştık. Buradaki bu nereden atıf yap, nereden almışız bu cümleyi? Bu o kodu, daha doğrusu bu kodu nereden çıkarmışız? Bu gap'i nereden çıkarmışız? Bu gap'i nereden çıkarmışız? Tek tek ifade etmek gerekiyor. Tek tek ifade etmek gerekiyor. Şuraya bağlaç olarak ancak yapılan çalışmaların dışında, şöyle ancaktan paragrafı başlattınız. Yapılan çalışmaların dışında Akça iki bin yirmi iki tarafından yapılan çalışmada, yani falanca tarafından yapılan çalışmada öğretmenlerin ideolojik tartışmalar konuları nasıl yansıttığının literatürde boşluk olduğu ve ele alınması gerektiğini, virgül, noktalı virgül, Denzin tartışmalı konuların tartışmalı konuların konuyu nasıl yansıtıyor olduklarını, hangi özelliklere sahip öğretmenlerin hangi tartışmalı konularda nasıl bir tutum izlediklerini ve hangi özelliklere sahip öğretmenlerin tartışmalı konularda kendi ideolojilerini yansıttığını ve yansıtmadığını başka bir araştırmada, başka bir çalışmada tek tek kıymetli hocalarım özetlemek gerekirse tek tek bu sizin a, a, amaç cümlenizi destekleyecek şekilde literatürdeki boşluğu atıflara dayalı olarak ifade etmek gerekiyor. Yani Denzin iki bin on yedi tarafı, Denzin iki bin yirmi iki tarafından bu, bu, bu çalışmanın literatürde boşluk olduğu ve bu konunun çalışılması gerektiği savunulmuştur. Aynı şekilde e, Armut on dört iki bin yirmi üç tarafından yapılan çalışmada da bu boşluğun ele alınması gereken literatürdeki önemli bir boşluk olduğunu ya da bu ta, aynı çalışmanın yapılması gerektiğini tekrar etmiştir. Gerekiyorsa ikisini de birleştirebilirsiniz. Denzin ve Armut tarafından yapılan çalışmalarda. İşte bu şekilde gap'i işte buraya entegre ediyorsunuz hocam. Gap burası çok önemli. Zaten kilit noktası da bu. Araştırmanızın ya da makalenizin kabul edilmesi noktasındaki en büyük adım da burası. Siz bu paragrafta literatürde özellikle güncel çalışmalar olacak. iki bin yirmiden sonraki çalışmalar olacak. iki bin yirminin sonundaki çalışmalar, yirmiden sonraki ve S S C I dergilerden çıkmış çalışmalardan bulunmuş gap'ler olacak. Ve bu gap'lere atıf yaparak ne yapacaksınız? Literatürdeki boşluğu net olarak ifade edeceksiniz. Çünkü araştırmacı, editör sizin makalenizi okurken amaç cümlenizi okuyacak ama amaç cümlenizi okuduktan sonra yukarıya doğru gelecek. Ya bu amacı bu adam nereden çıkarmış? Bu amaç nereden çıkmış? Hangi eksiklikten dolayı doğmuş? Hangi, ülkede hangi problem varmış? Ya da literatürde hangi boşluk varmış ki bundan hareketle bu araştırmayı yapıyor? Size göre araştırmanızın amacı önemli olabilir. Literatürde boşluk da olabilir. Ama önemli olan şu. Amaç cümlesinin muhakkak ve muhakkak neye dayanması gerekiyor? Bir gap'e dayanması, bir literatürdeki boşluğa dayanması gerekiyor, bir öneme dayanması gerekiyor.
İşte bu gap'leri tek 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 ifade etmek gerekiyor. Bu gap'leri ifade ettikten sonra geleceksiniz. Üçüncü bölümü eksiklikler modeli dediğimiz bu. Yani literatürdeki eksiklikleri atıflar yaparak ve örneklendirerek bütüncül bir bakış açısıyla sunuyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki işte bu noktada amaç cümlesini yazarken de bu noktadan hareketle bu araştırmanın bu noktadan hareketle ya da literatürdeki bu eksikliklerden hareketle bu çalışmanın amacı neydi? Bu çalışmanın amacı öğretmenlerin tartışmalı konularda ideolojilerini ne, yansıtıyor mu? Yansıtıyorlarsa neden, ne zaman ve nasıl yansıttıklarını keş anlamlamaya çalışmak bu araştırmanın temel amacı olarak ortaya çıkmıştır. Özetlemek gerekirse kıymetli hocalarım, amaç cümlesini de neye de bağlı olarak yazıyorsunuz? Eksiklikler modeline yazıyorsunuz. Tabii şunu da önermem gerekiyor. Karma yöntemi çalışmanızı çok tavsiye ederim. E, şöyle de ifade edebilirsiniz amaç cümlesini. Bu çok aşamalı karma desene göre yürütülen bu çalışmanın amacı, öğretmenlerin tartışmalı konuları, ideolo-, tartışmalı konuları ele alırken ideolojilerini yansıtıp yansıtmadıklarını, yansıtıyorlarsa neden ve nasıl yansıttıklarını anlamlandırmak, keşfetmek bu çalışmanın temel amacını oluşturmaktadır deyip, yani bu paragrafı yazıp, bu paragrafı yazdıktan sonra isterseniz de alt amaçlarını tek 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 buraya ifade edebilirsiniz. İşte amaç bölümü kesinlikle neye? G A P'e dayalı olarak yazılması gerekiyor. Nereye götürdük kıymetli hocalarım? Ondan sonra yapılması gereken önem paragrafını yazmak. Saygıdeğer araştırmacılar, özetlemek gerekirse biz bu çalışmada eğitim bilimleri ve alan eğitimi için, alan eğitiminin alt alanları için G A P bulma stratejilerini konuştuk. G A P'in nereye entegre edileceğini konuştuk. Aa, araştırma Yöntemleri Eğitim Uygulama Merkezi'nde özellikle karma yöntem araştırmaları, keşfedici sıralı, açımlayıcı sıralı, çok aşamalı karma desen desenlerini muhakkak öğrenip S S E I makalelerinizi entegre etmenizi şiddetle öneririm. Ee, ayrı zaman, aynı zamanda yine eğitim bilimlerinde makale yazma, S S E I makale yazma stratejilerine ilgili stratejiler var. O stratejilerle ilgili bir eğitim var. Ona bakabilirsiniz. Birden fazla eğitim var hatta. Ee, makale gönderme süreçleri, dergi gönderme, dergilere makale gönderme süreçleri, dergi bulma yöntemlerine ilgili çok fazla eğitim mevcut. Bunları ince izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, sizlere yararlı olacağını düşünüyorum. Özellikle bu son ders ile entegre edebilirseniz çok anlamlı çalışmalar ortaya çıkartacağınızı düşünüyorum. Ee, eklenilmesi gereken görüş ve önerileriniz varsa yine e, eğitmene sor bölümünden sorabilirsiniz. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.